Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ömer, sen yolda gördüğün insanların falan suratlarını aklında tutabiliyor musun?
Evet.
Peki isimlerini aklında tutabiliyor musun?
Ee, ben okuma yazma bilmediğim için.
Hayır, hayır, mesela Ahmet, Mehmet falan filan suratına bakınca hemen ismi aklına geliyor mu?
Geliyor.
Peki, seninle şimdi bir oyun oynayacağız. Sana suratları göstereceğim. Altına isimlerini koyacağım. Tamam mı? Sonra bu surat kimin adı neydi diyeceğim. Sonra isimleri vereceğim. Onun suratı nasıldı diyeceğim. Hazır mısın?
Hazırız.
Hadi başlayalım o zaman. Yüzleri ve isimleri aklında tutacaksın, tamam mı?
Tut. Tamam. Tutacağım.
Geliyor. Bu kızın adı Yaprak.
Yaprak.
Bu adamın adı Mert. Bu kızın adı Gamze. Bu adamın adı Hulusi. Bunun adı Ayla. Bununki Zafer. Bununki Büşra. Bununki İlker. Bununki Sude. Ziya. Tamam. Bu yüz kime ait? Yaprak, Büşra, Sude, Gamze.
Büşra.
Mükemmelsin. Bu yüz kime ait? Hulusi, Ziya, İlker, Zafer.
İlker.
No, Hulusi. Bu yüz kime ait? Ayla, Büşra, Gamze, Sude.
Ayla.
Mükemmel. Bu yüz kime ait? Ziya, Hulusi, İlker, Mert. İlker, demin Hulusi yanlış olmuştu. Bu yüz kime ait? Yaprak, Gamze, Büşra, Sude. Mükemmel. Hep kızları aklında tutmuşsun. Bu yüz kime ait? Ziya, Zafer, Hulusi, Mert. Zafer doğru. Bu yüz kime ait? Büşra, Sude, Ayla, Gamze. Sude. Melek Sude ablam vardı ya. Bu yüz kime ait? Bu adamın yüzü. Hulusi, ilk Mert.
Mert.
Bu yüz kime ait? İlk çıkan resimde. Yaprak, Gamze, Ayla, Büşra. Bu yüz kime ait? Mert, Ziya, Zafer, Hul... Oo, mükemmel. Teşekkür ediyorum. Şimdi